Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile yine karşınızdayım. Online maçlara devam edeceğiz. Bu sefer kupa maçı yapacağım. Saat şu an yedi buçuk. sekize kadar vaktimiz var. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu olurum. Abone olan herkese çok teşekkürler. Ayrıca diğer alt kanallarımın linkleri de açıklamalarda mevcut. Ana sayfamda da diğer kanallar kısmında mevcut. Diğer kanallara da abone olup destek olsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Diğer videolar orada oralarda devam ediyor. God of War olsun, işte FIFA, P E S e, serileri olsun, Resident Evil olsun. Onlara da desteklerinizi bekliyorum. Abone olan, destek olan herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Haydi bakalım, iyi seyirler diliyorum herkese. Evet arkadaşlar, öncelikle notice kısmına bakıyoruz. Cuma günü gelecek şeyler var. Ee, onları hemen kısaca bahsedeyim, sonra maça gireyim. Bakıyoruz. Halloween, Cadılar Bayramı. Ecnebilerin <laughs> Cadılar Bayramı yaklaştığı için yabancıların ee, onunla ilgili etkinlikler geliyor. Neymiş? İşte Dream Championship devam ediyor. Tabii biz e, maçta yapamadığım için, vakitte bulamadığımdan vesaire zaten elenmiştim. Devam edenler devam etsin arkadaşlar. Ödülleri alın falan diyor işte. Halloween ile ilgili eventler vesaire geliyor. Yeni senaryo yük-, yükleniyor diyor. Aoi ve Hyuga'nın olduğu İtalya Ligi herhalde. Next Dream'de devam edecek. Evet, şu Dream Championship iki bin yirmi bir. Final bölgesel elemeler diyor. Bunlar ee, şurada eventler vesaire var. Bir de şey gelecek tabi. Ee, yine World Challenge gelecek. Oradan Tamotsu'yu de kazanabilirsiniz. Şu neymiş? Geliştirme ile ilgili bir şey var mı? Yok. Klasik iki saat süren bir bakım olacak. Evet, şimdi online kısma girelim. Europe Boost Cup. Bir önceki maçta arkadaşlar e, rakip hakikaten spam yapmadı ama onun öncesindeki maçta güme giden bir videom var. E, önceki videoda da maça başlamadan önce anlattım nedenini. E, o güme giden video olmasaydı şu ana kadar karşılaştığım en spamcı herhalde rakipti. Sürekli Matsuyama ile şut çekti sürekli. Ama o video güme gitti. Çünkü orada da anlattım, maçın yarısında halıyı yıkamaya vermiştik halıları. Halıcı geldi ve kapıyı açmak zorunda falan kaldım. Bayağı vakit gitti. O sırada kendi kendine de oynamış ve sürekli yoşa yoşa diyor <laughs> böyle görseniz. Ona rağmen bir ara geldim. Başına geçtim, hala bir sıfır. Sonra tekrar gittim işte. Ee, bir baktım en son son dakikada bir gol daha atmış. iki sıfır olmuş. Evet, haydi bakalım. Bu arada boundary break yaptım. Brian'a S pasını, Sonic pasını ekledim arkadaşlar. Ee, belki bu turnuvada aslında şey alsam daha iyi olur ama e, Kalusias'ı Avrupalı olduğu için yüzde yirmi artıyor ya statları ama ben böyle devam ediyorum. Kalusias'ı alırsam kadroyu biraz değiştirmem gerekiyor. İşte bu sefer de defansa Jito'yu almam gerekiyor vesaire. Denenebilir aslında da ben böyle devam edeceğim arkadaşlar. Ya ana kadroyla devam. Evet evet yirmi yedi dakikada biter herhalde. Yarım saat kala bu uyarıyı gösteriyor biliyorsunuz. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum ve teşekkür ediyorum destek ve yorumlarınız için. Hem bu kanala hem alt kanallarıma hem de eşimin kanalına abone olup destek olur. Videoları beğenirseniz, yorum atarsanız çok çok mutlu edersiniz bizi. İyi ki varsınız. Tekrar teşekkürler. Evet, Now Loading yazısı görüldüğü üzere. Bakalım karşımıza gelecek rakip de Matsuyama olacak mı? Şu Brian'la e, Brian Kluivert'la Stitch'ini tam bir şöyle randımanlı kullanabilsem, alışabilsem iyi olacak aslında. Evet. Kim geldi? Süperstar geldi, bir yıldız. Yine elin Hong Konglusu geldi arkadaşlar. Kesin bunda vardır şimdi Matsuyama. Kesin vardır ya. İyi, yokmuş. Kaç bond? Göremedim. Neyse. Yine vardır bayağı bir bond, göremedim ama. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Konnichiwa dedik. Haydi bakalım. Rafael attı. Full power'ı kasacak. Bilirsek alabiliriz. Bilirsek alabiliriz. Pas atsa kime atar? Çalım atsa, pas atsa buraya gelir. Hadi bir riske girdik bakalım. Haydi bir riske girdik, bilemedik. Bilemedik, yine bilemedik arkadaş. Ters düşünür belki diyorum. Yok, ters düşünmüyor. Doğru düz düşünsem alıyordum bu topu. Pas atar deyip. Vuracaksın mı direkt Matsuyama'yla? Pas atsa buraya atar. Ya bayağı da boşluk var ya. Şut çekse Wakashimazu'nun kurtarması lazım. Bildik. Aldık. Haydi Türkiye'm. Haydi V T Türkiye. Haydi. İkisini birden çağırdı ya. Boşa harcamayayım şimdi ya.
İki kardeş bela, başa bela.
俺と勝負とはいい度胸だ。
Haydi bakalım. üç yüz kırk bir, üç yüz on yedi geçer mi? Bilirse geçebilir. Ben yine de pas kesme yapacağım. Geçti ya. S beş diye geçti. Yoksa geçemeyebilirdi.
これが本当の実力だ。
Oo, mis gibi. Mis gibi oldu var ya Schneider'a. Zaten yüzde yirmi statları da artmış. Bir de ceza sahası içi golü yedik. Golü yedik kesin. Kesinlikle yedik. yirmi altı yirmi sekiz K. Momentimiz üstün ama renk üstünlüğü de var. Ama yeriz diye düşünüyorum ben. Schneider affetmez abi.
ここで決められては攻撃的キーパーの名が廃る。
Haydi bakaş diyeceğim, uçtu. Abi bu, bu Schneider her takıma lazım abi. Schneider'ınız olacak abi. Schneider'ınız olacak. P C'de oynayınca abi yenemiyorum ya. Tablette altıda altı yaptık. P C'de şuna bak. Rezil. Al al onu da al. Al onu da al.
よし来い。
Stijin gel. Geriye gel Stijin.
これが俺のスパイラルターンだ。
Stijin geriye gel. Geriye gel Stijin. Ya geçmen lazım. Güzel.
誰が相手だろうと負けない。
俺が止める。
Al işte ya. Al işte ya. üç yüz on, iki yüz doksan iki moment, iki yüz elli yedi moment. Renk üstünlüğü bizde. Sana güveniyorum.
俺のフェイントでかわす。
行くぜ。
ここを切り抜ける。
後悔するなよ。
Mük. Mük.
行くぜ。
Haydi Stijin.
本物のゲルマ魂見せつけてやら。
Haydi Stijin.
同じピッチに立てたな。
Rainbow mu geldi bizden?
俺たちの 夢絶対に叶えてみせる。
Gold mu? Gold.
俺たちが世界一になるんだ。よし。
Kaybetmeyeceğim.
俺は絶対に負け
Yine gümüş attı ya.
俺たちが世界一になるんだ。
Haydi oğlum.
受けて立つ。
Hangisini engelledin acaba? Acaba hangisini engelledi?
そんなシュート片腕だけで十分だ。
İşte bu be. İşte bu Hollandalı kardeşler. bir bir. Ah be Vakaş, kurtarabilseydin onu. Stat üstünlüğü, renk üstünlüğü sendeydi. Ama pardon, moment ve renk üstünlüğü.
俺が行く。俺が相手だ。勝負だ。
İşte burada kayma olsaydı Stig'inde tamamdı. Şimdi bunu bilmem lazım. Mecbur pas atacak ya, yoksa süre bitiyor. Süre bitiyor. İlkini geçecek.
中盤を制した者が勝つ。
Pas at. Pas at. Pas at.
ここだ。
Bravo Brian. Bitirme. Bir maç up'a gir. Bir maç ama. Maç up, maç up, maç up, maç up. Maç up, maç up, maç up, maç up. Hı.
俺が勝負する。
Hı.
俺が止める。
ここで守るんだ。
Intercept'im biraz düşükmüş be Brian. yüz elli yedi moment, üç yüz elli sekiz moment. Geçebilir miyiz? Deneyeceğiz mecbur. Mecbur deneyeceğiz. Yok, geçirmedi.
もうやられてたまるか。
Düşük kaldı intercept'i. Tabi şeylerin olmaması, takım skill'leri falan. Geçseydik bir de Brian'la vururduk yani. İlk yarı bir bir. Güzel maç oluyor diye düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kaçmış bondu? otuz sekiz.
Şu ikisi sıkıntı. Bunda ne vardı? Full body stand mi vardı? Yok, Rising Sun Player Killer. Başlayalım. Santana, Tusu devreye girin biraz. Haydi. Haydi oğlum.
切り抜けてみせるぞ。
俺は負けない。
Şuraya at bakalım.
よし、このポイントだ。ち
切り抜けてやるぜ。
相手は僕がさせてもらうよ。
Esprili alır mı? Alabilir mi? Alabilir. Ne yapacağız ya?
よし、一気に行くぞ。
Sonic Pass.
あよっ。
İki kardeş gelmese işte güzel olacak ama ikisi gelince sıkıntı.
来い。
Nato vursak öbürü engelleyecek. Engellesin ya, biraz enerjisi gitsin. Hayda, bize gel. Şuna bak, kaymayla ya. Şutu kesti adam ya. Yok böyle bir şey.
俺が止める。
勝負だ。
Oo, büyük açık var. Çok büyük açık var. Hemen hücuma çıkar. Geçerse bile. Bir geçti.
突っ切ってチャンスメイクだ。行くぞ。
Cannavaro hemen çıkman lazım. Offside'a düşürmen lazım. Oho.
俺と勝負とはいい度胸だ。
僕が仕掛ける。
Offside da güzel. Buraya atsa, buraya atsa, buraya atsa. Tamam. Bu top bende abi. Bu top bende. Bu top bende.
何？
Bende.
ここは自分で行く。
俺と勝負とはいい度胸だ。
Seni geçsek bu gelecek. İkisi bir gelecek. Deneyeceğim. Alacak büyük ihtimal. Hadi kayma yap be. Kayma yap. Yapmadı.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
イタリア仕込みのカテナチオディフェンスを見せてやるぜ。行くぜ。サッカーはダンディーじゃなければな。
Bizde.
いいパスだけど通さないよ。ありがとう。
本物のゲルマン魂見せつけてやら。
Geçmez.
僕が仕掛ける。
Bizde abi bu top. Sonrası önemli. Hemen Tusi'ye atmam lazım sonrası. Hemen hemen. Hemen. Hemen Tusi'ye atmam lazım.
よし、いいコースがあるぞ。
İyi bir taktik belirlemem lazım.
いただくぜ。行くぜ。
行くぜ。みんな力を振り絞るんだ。
遠慮なく行くぞ。
俺と勝負とはいい度胸だ。
Yok artık ya. Ya çalımla bile geçemiyoruz abi. Nasıl? Ne yapalım yani? Nasıl edelim ya?
わしが相手だ。
Hayret bir şey. Vursa zaten bizde. Pas atsa. Pas atarsa sıkıntı. Şut vursa. Vurdu. Keşke blok yapsaymışız.
俺のサッカーを見せてやろう。
Wakashimazu alır bunu. Alması lazım.
受けて立つ。
Çok rahat alması lazım hem de. üç yüz kırk bir olsun. Çok stat farkı ve renk üstünlüğümüz var. Full power'ımız var. Gold attı bir de.
ここで決めら れては攻撃的キーパーの名が廃る。
Öbürüyle de alırdık aslında.
Hoş. Uzatmalardayız arkadaşlar. İyi, daha on iki dakika var sekiz olmasına. Yoksa maç sayılmaz biliyorsunuz sekize kadar bitmezse. Hemen devam. Devam, devam, devam. Şöyle yapalım. İlk defa böyle arada yapıyorum. Matsuyama olmayınca ne güzel oluyor bakın. Çekişmeli görüyorsunuz. Gayet güzel çekişmeli oluyor. Şimdi bu ikisine de çalım atsa. Oo, ne yapmışız biz böyle buraya? Bu adam çalıma mı gider, pas mı atar? İkisine de çalım atacak gibi bir his var içimde ama yine de pas kesme yaptık suyu. Ya. Biliyorum halbuki ha ikisine de çalım atacağını. Niye pas kesme yapıyorsam?
わしが相手だ。
Bunu geçsen şey kalmaz. Hemen pas atmam lazım. Aslında offside'daydı değil mi onlar? Çok hatalı kararlar aldım ya. Uzatmalardaki matchup'larda. E bit artık. Bir zahmet bit artık. <laughs> Olaya bak. İkinci yarıdayız. Ha, ikinci yarıda değiliz pardon. Kimle kuracağız? Michael'la.
本物のゲルマン魂見せつけてやら。
勝負だ。
よし来い。
Bu top her türlü geçecek, onu biliyorum.
Nasıl geçmez ya? Insight Master'ımız çalışmadı mı? Pasifi değil miydi o? Abi saçmaladı ama ya. Gerçekten.
イタリア仕込みのカテナチオディフェンスを見せてやるぜ。
ありがとう。
Stijin geriye gel. Geriye gel.
サッカーはダンディーじゃな きゃな。
Brian sen de. Ya full power yan ne var?
誰が相手 だろう と負けない。
Ne var yani ya sen ha?
俺が止める。俺が 止める。
Ölür müsün?
俺の前を通れると思うなよ。
Oo beyler. Eğer bilirsen var ya, kayma yapma. Pas kesme yap. İşte bu.
俺のフェイントでかわす。
行くぜ。
İşte Stijin gidiyor. Full power'ım dolsun. Dolsun.
同じピッチに立てたな、ブライアン。
行くぜ。
俺たちの夢、絶対に叶えてみせる。行くぞ。俺。
まさか。
俺たち世界一になるんだ。よし。
Ee?
誰が相手だろうと負けない。
後悔するなよ。
Oyunun ettiğine bakın ya. Full power dolmadı. Yok böyle bir şey ya. Ya bu oyun hakkımdı ya. Full power dolsaydı orada şimdi doluyor da. Stijin'le vurmak istedim. Aslında Santana'ya atabilirdim. Onunla vurabilirdim. Yani Müller yemeyebilirdi. Avrupalara yüzde yirmi boost olduğu için ama Santana'yla vurmalıydım. Ama full power dolar diye umdum ben. Yani üç kişiyi geçtim ya. Doldursana full power'ı. Son saniyede galip gelebilirdik, olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzel maç oldu ama. Öyle düşünüyorum. Ana menüye dönelim ve videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Tabletten kazanırım artık dört maçta.
Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca benim alt kanallarımın linkleri de açıklamalarda mevcut. Ana sayfamda diğer kanallar kısmında da var. Diğer videolarım oralarda devam ediyor. God of War, Resident Evil, P E S, FIFA gibi videolar devam ediyor arkadaşlar. O kanallarda abone olup destek olsanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.